Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden olduğunu, Müslüman olduğunu söyleyen, Müslümanlara dinlerini anlatma ve öğretme çabası içinde olan, İslam'a ve Müslümanlara hizmet davası iddia eden pek çok siyasinin, devlet adamının, imamın, hocanın, pek çok alimin, şeyhin, muazzam lüks, konforlu, gösterişli bir hayat yaşadıklarını, parayı ve malı istif ettiklerini, hırsla dünyevi mevki ve makamları talep ettiklerini görüyorum. Uzun yıllardır şahit oluyoruz böyle şeylere. Bu lüksleri, konforları, gösterişleri, para istifini, mal yığmayı, bu mevki makam hırslarını kimden öğrendiniz? Size bu işleri öğreten hocanız kim? Ümmeti olduğunuzu, tabi olduğunuzu iddia ettiniz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den mi? Yoksa iblisten ve nefislerinizden mi? Kimden öğrendiniz bu lüksleri, konforları, bu şatafatı, bu mal ve para istifini? Hocanız kim? Efendimiz mi? Değil mi? Bizim için örnek şahsiyet kimdir? Peygamber Efendimiz'dir. Ondan öğrenmiş olmanız lazım. Müslümanız diyorsanız, Resulullah'a tabiiz, onun ümmetiyiz diyorsanız, değil mi? Ondan öğrenmiş olmanız lazım. Tabi olduğunuzu iddia ettiğiniz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok sade bir hayat yaşadı. Parayı ve malı da istif etmedi. Mevki makam hırsı da yoktu. Sahabe efendilerimize de bunu öğretti, bunu nasihat etti. Bu konudan bahseden bazı hadisleri nakledeceğim. Faydası olur inşallah. Hadisleri nakletmeye başlamadan önce bir meseleyi izah etmek istiyorum. Bir kısım Müslümanlar Allah verdiği nimeti, zenginliği kulu üzerinde görmek ister. Böyle bir söz biliyor insanlarımız. Şu meseleleri anlattığım zaman da bana genelde bu söz ile itiraz ediliyor.
Allah verdiği nimeti, zenginliği kulu üzerinde görmek ister. Sözünden hareketle bir kısım Müslümanlar bu sözden hareketle, bu söze dayanarak lükse, konfora, gösteriş ve israfa kapı aralamak istiyorlar. Halbuki bu manadaki hadisler, bu manada 3-5 hadis gördüm ben. Bu manadaki hadisler bambaşka bir meseleyle ilgili. Şöyle ki, Malik bin Nadle dağınık, perişan bir kıyafetle Resulullah'ı ziyarete geldi. Efendimiz ona senin malın var mı diye sordu. Evet cevabını alınca ne gibi malların var buyurdu. Malik, Allah bana deve, koyun, at ve hizmetçiler ihsan etmiştir dedi. Mal varlığı var, çok fakir veya çok fakir bir insan değil yani. Bu söz üzerine Resulullah buyurdu. Madem Allah sana mal ihsan etmiş, o halde Allah'ın nimet ve cömertliğinin belirtileri üstünde görünsün. Böyle perişan, eski püskü, darmadağın elbiselerle gezme demek istiyor. Güzel giyin diyor. Resulullah ashabıyla Beni Enmar gazvesine çıktığında hayvanları gütmekte olan bir kimseyi yıpranmış perişan elbiseler içinde görünce yanında bulunanlara bu adamın bunlardan başka elbisesi yok mu diye sordu. Heybesinde yedek elbiseleri olduğu söylenince onu çağırın da heybesindeki yedek elbiseleri giysin buyurdu. O zat elbiselerini giyince Resulullah şöyle buyurdu. Bak şuna, Allah müstehakını versin. Bu daha iyi değil mi? Mesele bu. Yani bu hadisi şeriften, bu sözden hareketle lükse, gösterişe, kibre, hava atmaya vesaireye kapı aralamaya çalışmayalım. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her iştah duyduğunu yemen israftandır. İbn-i Mace. Yine sadelik. Beslenmede de sadelik. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir ara kavmini ziyaret etmişti. Ravi der ki, köyü de zannedersem Yuna idi. Köylüler kendisine evvelkilerin yufka ekmeğinden bir yufka getirmişlerdi. Ebu Hureyre ekmeği görünce ağladı. Resulullah şu ekmeği gözleriyle hiç görmedi dedi. İbn-i Mace.
Hazreti Enes anlatıyor. Resulullah yün elbise giydi, yamalı pabuç giydi. Enes şunu da ilave etti. Resulullah beşi yemeği yedi. Sert elbise giydi. Ravi Hasen'e soruldu. Beşi dediğin yemek nedir? O şu cevabı verdi. Arpanın iri öğütülmüşüdür. Kişi ağızdaki lokmayı ancak bir yudum su ile yutabilirdi. İbn Mace. İbni Abbas anlatıyor. Faluzeci ilk işitmem şöyle oldu. Cebrail aleyhisselam Resulullah'a gelip ümmetine yeryüzü açılacak. O zaman onlara dünyalık bol bol akacak. Öylesine akacak ki faluzec bile yiyecekler dedi. Bunun üzerine Resulullah faluzec nedir diye sormuş. Cebrail yağ ve bal karıştırılıp yapılan helva diye açıklamış. Resulullah bu haber karşısında hıçkıra hıçkıra ağlamıştır. İbni Mace. Sevincinden değil Müslüman kardeşim, kederinden ağlıyor. Yani yaşadığımız dönemin dünyacı şeyhlerine, hocalarına, imamlarına, Müslümanlarına gel de şu meseleyi izah et. Ne var yani ya? Tatlı değil mi yani? Efendimiz ağlıyor. Çünkü görüyor, ümmetinin akıbetini görüyor. Düşecekler dünyanın peşine, dalacaklar dünya malının içine, bir boğuşmacanın içine, haram helal şüpheli dümdüz, dünya hırsıyla ve perişan olacaklar. Şu an İslam ümmetinin olduğu gibi. Efendimiz akıbeti gördü ve ona üzüldüğüne ağladı. Fakirlik insanlar nezdinde ayıp şeydir. Fakat Allah katında kıyamet günü bir süstür. Ramuzül Ehadis. Dünyacı Müslümanlara gel bir de bunu anlat. Fakirlik insanlar nezdinde, insanlar nazarında ayıp şeydir. Fakat Allah katında kıyamet günü bir süstür. Çünkü mahşer günü, kıyamet günü hesap sorulurken zengin, fakir herkes isteyecek ki keşke dünyada en fakir bir insan gibi yaşasaydı. Hesap zor. Alevler gümbür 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 diyor. Gel bakalım buraya. Nereden kazandın bu milyonları? 30-40 sene boyunca, 50 sene boyunca arı gibi çalıştın. Ne işler yaptın, ne işler yaptın, nerelere girdin, nerelere çıktın. Gel bakalım buraya. Bir arpa tanesinin onda bire kadar hesap var.
Kazandığını İslam kuvvet bulsun, Müslümanlar kuvvet bulsun, İslam'ın yayılması önündeki engeller dağılsın diye harcamayan zengin Müslüman kardeşim, ateş yığıyorsun. O yığdıkların, o yığdığın paralar, mallar lehine değil, aleyhine ateş yığıyorsun. Tüketircesine harca o malı. Allah için. Sehl İbn-i Sad anlatıyor. Biz hac sırasında Zülhuleyfe'de Resulullah ile beraberdik. O birden şişkinlikten ayağı havaya kalkmış bir davar ölüsüyle karşılaştı. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Şu leşin sahibine ne kadar değersiz olduğunu görüyor musunuz? Nefsimi elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun şu dünya Allah yanında bu davarın sahibi yanındaki değersizliğinden daha değersizdir. Eğer dünyanın Allah katında sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı, kafire ondan ebediyen tek damla su içirmezdi. İbn-i Mace. Benim nazarımda en fazla gıpta etmeye değer kimse şu özelliklere sahip olan kimsedir. Dünyevi yükü ve hali hafif, namazdan nasibi fazla, insanlar içinde şöhretsizlikle gizli kalmış, kendisine toplumda iltifat edilmemiş mümindir. Parası yok ya, kimse adam yerine koymuyor. Halbuki haram helal şüpheli dümdüz. Parayı toparlasa herkes önünde esas duruşa geçer. Ne hale geldik? Onun rızkı zaruri ihtiyaçlarına yetecek kadardır. O buna sabretti. Ölümü de çabuk geldi. Az miras bıraktı. Kendisi için matem tutan kadın da az oldu. İbn-i Mace. Parasız bir gariban. Tüketmiş. Varsa da tüketmiş. Onun rızkı zaruri ihtiyaçlarına yetecek kadardı. O buna sabretti. Ölümü de çabuk geldi. Az miras bıraktı. Kendisi için matem tutan kadın da az oldu. Abdullah İbn-i Samit şunu anlatıyor. Ebu Zer'le beraberdik. Tahsisatı getirildi. Yani maaş. Beraberinde cariyesi de vardı. Cariye ihtiyaçları için o parayı harcadı. Geriye 7 dirhem kaldı. Ebu Zer cariyeye emrederek onları fülusa çevirmesini söyledi. Yani bir altın para var, metal yuvarlak, ona dinar deniyor. Gümüş para var, ona sikke deniyor. Bir de bakır ve bronz küçük sikkeler var. Onlara da fülus deniyor. Yani büyük parayı Küçültmüş. Yani bizim nasıl bir lira var, sonra kuruşlar var, 5 kuruş, 10 kuruş, 1 kuruş vesaire. Bu sahabe efendimiz de parayı küçülttürmüş. Ebu Zer cariyeye emrederek o 7 dirhemi filusa çevirmesini söyledi. Ben evin ihtiyaçları ve gelecek misafirler için biriktirsen dedim. Bunun üzerine şöyle buyurdu. Bana dostum yani Resulullah şunu söyledi. Keseye konup üzeri bağlanan her altın ve gümüş onu Allah yolunda dağıtıncaya kadar sahibi üzerinde bir ateştir. Ahmet, istifçi Müslüman kardeşim, kulakların çınlasın. Parayı harcayacak yer bulamıyorsun da ondan mı istif ediyorsun? Yani İslam'ın yayılması önündeki engellerin kaldırılması için, fakir fukara, garip kureba Müslümanların karınlarının doyurulması için, tebliğ faaliyetleri için, bu tip faaliyetler için parayı harcayacak yer bulamadığında ondan mı istif yapıyorsun? Ateş biriktiriyorsunuz, ateş. Keseye konup üzeri bağlanan, kimsenin istifade edemediği, koy kenara dursun. Halbuki ne kadar ihtiyaç sahibi insan var. Keseye konup üzeri bağlanan her altın ve gümüş, onu Allah yolunda dağıtıncaya kadar sahibi üzerinde bir ateştir. Allah muhafaza. Abdullah İbni Amr İbnül As anlatıyor. Ben ahşap evimi tamir için çamurlamakla meşguldüm. Resulullah bana uğradı ve bu da ne ey Abdullah buyurdu. Ben evin tamiriyle meşgulüm dedim. Resulullah ölümün gelmesi bu evin yıkılmasından daha çabuktur buyurdu. Ebu Davud. Nafaka için harcananın hepsi Allah yolunda harcanmış gibidir. Yani zaruri ihtiyaçlar. Giyim, kuşam, beslenme, barınma ama zaruri. Bina için harcanan hariç. Bunda hayır yoktur. Ne hacılar, hocalar paralarını çimentolara yatırıyor, tuğlalara yatırıyor. İhtiyaç olmayan. Evin metrekaresini büyütelim, şurada yazlık yapalım, burada kışlık yapalım, bir de tarlaya bir konteyner koyalım. Değil mi? İşte memleketimizdeki evi boyayalım, badanasını yapalım. Boyuna parayı betona yatır, tuğla yatır, çimento yatır. Nafaka için harcananın hepsi Allah yolunda harcanmış gibidir. Bina için harcanan hariç. Bunda hayır yoktur.
Ahnef İbn-i Kays anlatıyor. Ben Kureyş'ten bir grupla oturuyordum. Oradan Ebu Zer geçti. Şöyle diyordu. Mal biriktirenleri cehennem ateşinde kızdırılan taşlarla müjdele. Bu kızgın taşlar onların her birinin memelerinin uçlarına konacak. Ta meme uçlarından çıkacak. Böylece çalkanıp duracaklar dedi. Bu konuşmayı dinleyenler başlarını indirdiler. Onlardan hiçbirinin bu adama cevap verdiğini görmedim. Sahabenin büyüklerinden. Hak söz söylüyor. Kim itiraz edecek? Bunun üzerine adam dönüp gitti. Ben de peşinden onu takip ettim. Nihayet bir direğin dibine oturdu. Bu adamların senin kendilerine söylediklerinden hoşlanmadıklarını görüyorum dedim. Şu cevabı verdi. Bunların hakikaten hiçbir şeye akılları ermiyor. Dostum Ebul Kasım, yani Efendimiz bir keresinde beni çağırdı. Yanına varınca bana Uhud'u görüyor musun dedi. Evet görüyorum dedim. Bunun üzerine bunun kadar altınım olmasını istemem. Olsaydı 3 dinar hariç hepsini infak ederdim buyurdu. Bunlar var ya dünyayı topluyorlar, hiçbir şeye akılları ermiyor dedi. Buhari, Müslim. Müslüman kardeşim, Rabbim sonumuzu hayretsin. İnşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.